Şöyle bir ödeviniz vardı. Veri madenciliği konusunda. Bakın şurada yapılmış bir örnek var. Atıklar üzerine veri madenciliği yapılıyor. Önce verileri topluyorlar. Sonra bunları sınıflandırıyorlar, ayrıştırıyorlar. Sonra bunların grafiğini çıkarıyorlar. Şu sayılardan pek bir şey anlaşılmıyor. Görselleştiriliyor. Daha sonra da yorumlanıyor. İşte %30 pet şişe. Boş pet şişeler depozitolu olursa oran düşebilir. Yani atıklar nasıl düşürülür? Atık oranı nasıl minimize edilir? Burada önce veriler toplanıyor, sonra sınıflandırılıyor, sonra grafiği çiziliyor, işte yorumlanıyor, analiz ediliyor. Daha sonra da bir yorum getiriliyor. Diyor ki işte bu sayılar aşağı nasıl çekilir? En çok burada pet şişeler toplanmış. Bu pet şişelerin sayısını azaltmak için pet şişe yerine depozitolu şişe kullanılabilir. Daha sonra poşetler var %10. Poşetlerin sayısını düşürmek için çöp atıkların, poşet atıkların sayısını düşürmek için poşet tüketimini azaltmak gerekiyor. Dolayısıyla poşet tüketimini azaltmak için de poşetlerin paralı olması uygulanabilir. Sonra da bakın %30 burada, pardon %32 burada abur cuburlar var. Bu abur cuburların da ortaya çıkmasını sağlayan şey nedir? İşte ufak tefek çöpler yani. Abur cubur poşetleri. Sokaklarda çöp kutularının sayısını arttırırsak diyor, insanlar ellerindeki yediklerinin abur cuburlarını sokağa sağa sola atmazlar. O çöp poşetlerine, çöp kutularını atarlar diye bir yorumlama, bir çözüm önerisi gelmiş. Sizden böyle bir şey yapmanızı istemiştim. Bunu yapan var mı aranızda?
Yok hocam.
Yok. Peki buna bir daha bakın çocuklar. Böyle bir şey yapın.
Yani ben ödev olduğunu bilmiyordum.
Böyle bir şey isteyeceğim sizden. Hatta ödevlendirme yapacağım EBA'dan. Büyük veri uygulamalarının örnek 3 alan üzerinde yapılmaktadır. Aşağıdaki veri uygulama alanları ve örnekleri yer alıyor. Hizmet sunumu ABD'de, Amerika'da, Brezilya ve Birleşik Krallık'ta suç önleme için kullanılan PredPol tahminleyicisi suç önleme sistemi örnek verilebilir. Politika belirleme Seul'de, Kore'nin başkenti Seul'de 3 milyar çağrı ve metin noktasıyla gece seferi yapan otobüsler için rota belirleme örnek verilebilir. Yani rota nereden geçecek, hangi mahalleden, hangi sokaktan geçecek, bunu analiz etmek, bunu pardon ortaya çıkartmak için önce bir ihtiyaçlar toplanıyor. Hangilerinden daha fazla, hangi sokaklardan daha fazla ihtiyaç oluşmuşsa oralardan geçirecekler gibi. Vatandaş katılımı, Haiti depreminde arama ve kurtarma çalışmalarına kalabalık insan grubunun katılımıyla yapılan örnek uygulama.
Şimdi gelelim arttırılmış gerçeklik ve sanallaştırma. Sanallaştırma bir işlemin yapılabilmesi için sanal bir simülasyon yani benzetim, simulation ortamı kurar. Bu ortam fiziksel ortamdan bağımsızdır. Sanallaştırma sunucu bilgisayar ya da normal bir bilgisayar ile birden çok sanal makine oluşturup bu sanal makineler arasında iletişim kurulabilmesidir. Yani diyelim ki sizin bir tane bilgisayarınız var. Bu bilgisayarın içine, bu gerçek bilgisayarın içine bir tane daha bilgisayar kurabilirsiniz. Bu kuracağınız sanal işletim sistemi gerçek donanımınızı kullanacak. Diyelim ki 10 GB belleğiniz var. 5 GB'ını bu sanal bilgisayara vereceksiniz. Diyelim ki 100 GB hard diskiniz var. 50 GB'ını ona vereceksiniz. O kullanacak. Yani burada sanal makine kurmuş oluyorsunuz gerçek makinenin içine. Bu da tabii ki gerçek donanımlarınızın paylaşılmasıyla, kullanılmasıyla mümkün olabiliyor. Birden fazla sanal makine kurabilirsiniz, sanallaştırabilirsiniz. Burada tabii limit donanımınız oluyor. Yani ne kadar fazla RAM'iniz, işlemci kaynağınız ve belleğiniz varsa bu kadar fazla kurabilirsiniz. Bu noktada ben size sanallaştırma programlarından birkaç tane örnek vereyim. Mesela VirtualBox var. Oracle firması satın almış bunu. Sanallaştırma için kullanılan açık kaynaklı ücretsiz bir programdır. VMware var. VMware. Bu da yine bir sanallaştırma yazılımıdır. 1998'de kurulmuş Kaliforniya merkezli bir firmadır. Şöyle bakacak olursak bakın VMware ve VirtualBox'ı mukayese etmişler. Bu hosting firmaları vesaire bunları çok kullanır. Günümüzde popüler olmuştur bunlar. Peki devam edelim. Hop, pardon. Kaybettik dokümanımızı, açalım tekrar. Evet.
Sanallaştırmadan bahsettik. Evet, sanallaştırmanın ne olduğunu anladınız. Makine içine sanal makine kurmaktır. Ve bunların birbiriyle iletişim halinde olması. Sanal gerçekliğinden bahsedelim biraz da. Sanal makineler fiziksel olmayan, sadece yazılım ortamında var olan makinelerdir diyelim. Buradan bir soru çıkabilir mesela. Hangisi yanlıştır, hangisidir doğrudur diyebiliriz. Sanal gerçekliğin veri görselleştirmesinde kullanımı veri madenciliği için çok önemlidir. Görsel 2.12'de, yani yan taraftaki görselde görüldüğü üzere veri madenciliğinin veri analizi aşamasında verilerin sanal gerçeklikte görselleştirilmesi analiz sonuçlarının daha iyi yorumlanmasını sağlamaktadır. Arttırılmış gerçeklik diye bir kavram var. AR diye geçiyor. Arttırılmış gerçeklik teknolojisi sanallaştırma kavramı içinde yer alan ve birçok sektöre yenilikçi çözümler getiren bir iş modelidir. Günümüzde gerçek dünyada 3 boyutlu olan verilerin 2 boyutlu olarak işlem görmesi hem zaman hem de iş kaybına neden olmaktadır. Verileri kendi gerçek formlarında 3 boyutlu olarak analiz edip yönetebilmek ve sanal içerik ile etkileşime girmek için arttırılmış gerçeklik kullanılır. Arttırılmış gerçekliğe bakın örnekler. Arttırılmış gerçeklik. Her teknolojinin ihtiyacına göre olması gereken teknik altyapı özellikleri şunlardır. Donanım, ekran, hub yani hat ya da HUD diyelim. Başüstü görseller, gözlükler, lensler, elde taşınan ekran, uzaysal arttırılmış gerçeklik, SAR, Cyber Augmented Reality, izlenebilirlik, ağ bağlantıları ve algoritmalar bunların alt ihtiyaçlarıdır. Arttırılmış gerçeklik sevgili gençler, otomobil, tasarım, inşaat, e-ticaret, mimari, sağlık, kargo hizmetleri, eğitim, pazarlama alanlarında günden güne daha sıklıkla kullanılmaktadır. Mesela biraz daha konuşalım bununla ilgili. E-ticaret sitelerinde satılan ev ürünlerinin arttırılmış gerçeklik sayesinde insanların ürün evindeymiş gibi deneme imkanı uygular. Mesela bir tane boya firmasının reklamı vardı hatırladığım. Orada telefonunuzu duvara tutuyorsunuz. Rengi seçiyorsunuz. Duvarınız hangi renkte olsun seçiyorsunuz rengi ve duvarınızı öyle gösteriyor telefonunuzda. Bunu daha önce görmüş olan var mı?
Ben hocam.
Gördünüz değil mi onu?
Ben de görmüştüm hocam.
Hangi uygulamaydı? Hangi boya firmasıydı o?
Diyor galiba hocam.
Evet, galiba diyordu hocam.
Diyor muydu? Diyor.
Şöyle diyelim, arttırılmış gerçeklik uygulamaları diyelim. Evet, bakın şurada çıktı. Arttırılmış gerçeklik uygulamaları. Bakın şurada var zaten. Heh. Bakın evinize tutuyorsunuz. Diyelim ki koltuk satın alacaksınız. Bu koltuk evinize nasıl durur acaba? Gördüğünüz gibi koltuğu oraya yerleştiriyor. Diyelim ki masa alacaksınız. Bu masa burada nasıl durur? İşte bunlar arttırılmış gerçeklik uygulamalarıdır. Şuraya bakalım. Bakın burada da aynı şekilde oluyor. Peki bunu aslında biliyor olmanız gerekiyor. Bir tane oyun vardı. Burada kullanılmış mıydı bu?
Hocam bu oyunda vardı. Yerleri gezip şey topluyordum.
Neydi oyunun adı? Hatırlayan var mı? Bilen var mı?
Pokemon hocam. Pokemon galiba.
Pokemon Go'du galiba hocam.
Pokemon Go muydu? Değil mi? Pokemon
Türkiye'de de
Evet, galiba o.
Go. Bakın arttırılmış
yasaklanmıştı öyle.
Bir ara çok popülerdi.
gerçeklik yapıyor. Yani gerçek görüntüyle sanal şeyleri, nesneleri birbirine bindirip montajlayıp gösteriyor size. Mesela şu bakın, görüyor musunuz? Adam var burada. Yan tarafında bunlar yok ama uygulama bunları kendisi koyuyor buraya. Başka, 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 başka. Bakın şurada. Bakın Ikea'nın varmış böyle bir şeyi. Ikea mobilya firması biliyorsunuz. Bakın bu da aynı şekilde yapıyor. Gösteriyorsunuz. Koltuğu yerleştiriyor buraya. Bu arttırılmış gerçekliğin ne olduğunu anladınız mı çocuklar?
Evet hocam.
Yani augmented reality şu. Evet. Augmented reality yani arttırılmış gerçeklik dediğimizde bakın zaten bir sürü uygulama çıktı buraya. Örneklerine bakabilirsiniz. Dolu ürün var burada. Uygulama var daha doğrusu. Bu da tabii ki yazılımla olan bir şeydir. Peki. Dönelim modülümüze. Bunu anladınız ne olduğunu değil mi? Tıp dünyasından tutun bir sürü yerde kullanılabilir. Birçok yerde kullanılabilir. Şimdi simülasyon sistemlerine gelelim. Simülasyon sistemleri de taklit etme, yani simüle etme, benzetme demektir. Fiziksel ya da teorik bir yapının bilgisayar ortamında yazılımlarla kodlanarak modellenmesidir. Şimdi diğerinden farkı şu, burada sizin tepkilerinize cevap veriyor. Mesela sola çektiniz mi solda ne var onu gösteriyor. Sağa çektiniz mi sağda ne var onu gösteriyor. İşte tıkladığınızda ya da dokunduğunuzda tepki veriyor gibi. Burada da bakın en güzel örneği seçmişler zaten. Sürücü kurslarında kullanılan direksiyon simülasyon sistemleri. Bu etrafta görmedim bu taraflarda böyle bir şey ama vardır muhakkak kullanan. Arabayı sanal olarak kullanıyorsunuz.
Mesela hocam
Efendim?
bunun aynısının şey cihazlarla bilgisayarda oyun şekilleri var. Oyun oynayabiliyorsun.
Evet, tam da oraya gelecektim. İşte şeyde var. Ne o? Oyunlar zaten bu mantıkla ilerliyor değil mi? Simülasyon var. Şimdi orada tabii tamamen sanal bir ortam var ama burada biraz gerçek ortamı benzetiyorlar. Simülasyon yapıyorlar. Trafik simülasyonu var burada. İşte uçak pilotu yetiştirme kurslarında bu kullanılıyordur, kesinlikle kullanılıyor biliyorum. Aynı şekilde işte biraz daha alta doğru indiğimizde işte aynı modelin sürücü kurslarında araba kullanırken araba sürücüsü için bir eğitim modellemesi de yapılmış burada. Başarılı simülasyon modeli anlaşılır ve kolay kullanılır olmalıdır diyor. Simülasyon modelinin oluşması da aşamalar şunlardır diyor. Çok detaya girmeye gerek yok sevgili gençler. Bunları geçiyorum. Çok fazla konumuz var çünkü. Sanal fabrika, bir fabrika tesisindeki kritik işlemleri nesnelerin modellemek, simüle etme ve optimize etme için bilgisayarların kullanılmasıdır. Sanal fabrika, virtual factory. Virtual sanal demek, factory fabrika demek. VF diye geçiyor bakın, VF diye geçiyor. Ne amaçla kullanılıyormuş? Sanal imalat takım tezgahlarını tasarlamanın ve test etmenin bir yolu olarak başlamış ve o zamandan beri üretim süreçlerini ve ürün kapsayacak şekilde genişletilmiştir. Yani fabrikadaki işlemlerin tamamını sanallaştırma ile yapma, test etme, verimliliği arttırma, optimize etme amacıyla kullanılıyor. Dijital fabrika, bu da Digital Factory diye geçiyor, DF. Üretimde randımanı arttırarak araçların, malzemenin, yazılımsal bilgilerin her zaman takibinin sağlanması ve müdahalenin mesafeli olarak bile yapılmasını sağlayan IoT, nesnelerin interneti, bunu açıklamıştım ben size. Yoğun kullanıldığı fabrika türleridir. Yazılım programlarıyla fabrikaya ait tüm veriler ve fabrikada yaşananlar kaydedilir. İstatistiki değerlendirmeler, kar ve zarar durumları, operasyonel işlemler bununla yönetilir. Dijital fabrikada fabrikadaki işlerin dijital ortama aktarılması, takip edilmesidir sevgili gençler.
Devam edelim. Dijital ikiz. Burada İngilizce pairing diye geçer bu. Dijital ikiz. Bir işlemin, ürün ya da hizmetin birebir sanal modelini oluşturulmasıdır. Şöyle yapalım. Fiziksel yapılar ile sanal yapılar arasında kurulan köprü ile o sisteme ait verilerin toplanması, analiz edilmesi, problemlerin daha meydana gelmeden çözümler üretilmesine ve böylelikle arızaların azaltılması ve sistemin yeniliklere kolayca adapte edilmesine imkan sağlar dijital ikiz. Bunlar birbirine benzeyen kavramlar. Dijital ikiz fikri ilk olarak NASA'da kullanılmıştır. NASA'da ortaya çıkmıştır. İşte uzay araçlarının fiziksel olarak yakında olmayan sistemlerin uzaktan yönetilmesi, çalıştırılması, aksaklıkların giderilmesi için NASA mühendisleri önceden eşleme teknolojisinde pairing teknoloji şuydu. Sonraları da dijital ikiz simülasyonlarını oluşturmuşlardır. Peki geçelim şuraya. Dijital ikiz dedik. Sanal fabrika yazılımlarının özelliklerine girmiyorum. Geçiyorum burayı. Sanal fabrika özellikleri burada. Burada da kısıtlamaları var. Siz bunları okuyun. Ben bunları geçiyorum. Geldik otomasyon ve sensör teknolojilerine. Günümüzde çok popüler bunlar sevgili gençler. Otomasyon, fabrikalarda yapılan bir işin insan ve makine arasındaki iş bölümünün yapılmasıdır. Bir daha bunu aynen buradaki cümlelerle okuyalım. Fabrikalarda yapılan işin insan ve makine arasında iş bölümü yapılarak paylaşılmasıdır. Yani tamamen makineye bırakmıyorsunuz, insan da bir devreye giriyor da. Sensör ise çevredeki fiziksel değişiklikleri algılayan cihazlardır. Mesela basınç sensörü, mesela sıcaklık sensörü. İşte basınç sensörü basınç değiştiğinde haber veriyor. Değeri size aktarıyor. Bilgisayara sinyal gönderiyor. Sıcaklık sensörü de aynı şekilde yani her işlemin, her olgunun bir sensörü olabilir. Sensörler giriş boyutlarına göre 6'ya ayrılır. Mekanik sensörler, termal sensörler, elektriksel sensörler, manyetik sensörler, ışıma sensörleri, kimyasal sensörler diye ayrılır. Sensörler Endüstri 4.0'ın temel yapı taşlarından IoT yani nesnelerin interneti projelerinin vazgeçilmezleridir. Akıllı denebilecek çoğu sistemde sensörler kullanılır. Mesela akıllı ev sistemleri.
İşte sıcaklık 30'un altına düştüğü zaman klima çalışsın. Pardon 20 diyelim. Hadi neyse fazla ısıtmayalım. Klimanın çalışması gibi. Ya da ışık sensöründen örnek verelim. Güneş doğduğu zaman, güneş geldiği zaman perdelerin kapanması olabilir, açılması olabilir gibi düşünün. İşte içeride gaz sensörü diye düşünelim. Gaz kaçağı olduğu zaman gaz sensörü devreye girdiğinde işte çalıştığında başka bir sistemi tetikleyebilir. Diyelim ki yerlerde su sensörü var. Su bastığında başka bir şey olmasını sağlayabilirsiniz. Yani bunlarla değerler alınır, başka bir işlem tetiklenir. LED'lerle trafik lambası, LED kontrolü, mesafe ölçer, ışıklı park sensörü, sesli park, radar sistemleri, RFID ile güvenlik sistemleri, nabız ölçer, internette kontrol edilebilir motor. Bu tür projeleri gerçekleştirmek için mikro kontrolcüye, proje elemanlarına breadboard'a ihtiyaç vardır. Burada biraz Arduino araçları var. Bakın örnek vermiş ama bu örneği yapabilecek bilginiz yok şu anda. Arduino uygulaması yapanlar bunu yapabilir. Arduino uygulaması yaptınız mı daha önce ilkokulda?
Yok hocam.
Aranızda yapan var mı? Varsa bir ses versin bakalım. İlkokullarda çünkü bunları yapıyorlar artık. Arduino uygulamaları. Yani şuraya sensörleri bağlıyor.
Hocam ortaokulda teknoloji tasarım dersinde vardı. Arkadaşlarım yapıyorlardı öğretmenle beraber.
Sen niye yapmadın peki? Niye katılmadın?
Yani hocam isteyen kursa gidiyordu. Ben kursa gitmek yerine ana derslerin kurslarını almıştım o zaman.
Evet, kurstu. Anladım. Yani böyle bir şeyle karşılaşmıştın sen de, en azından daha önceden biliyordun bunu, değil mi?
Evet hocam.
Peki. Bakın buraya sensörler yerleştiriliyor. İşte ışık sensörüdür. Başka sensörler olabilir. LED tabelalar olabilir. İşte bu mesela sayı saydırıyor buraya. 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Ya da şuraya bir tane ışık sensörü koyarsınız. Elinizi koyduğunuzda mesela karanlık olduğunda diğer ampulün yanmasını sağlarsınız gibi düşünün. Otomatik sensör, otomatik sistemlerde kullanılan sensörler. Bunları da geçelim. Servo motor teknolojileri var. Otomasyon sistemlerinde kullanılan sensörler farklı yapıdadır ve endüstriyel sensör olarak adlandırılır. Bu sensörler boyut olarak diğerlerinden daha büyüktür. Endüstride kullanılan akıllı ev sistemleri var. Az önce bahsettim.
Yaşanılan ortamları teknolojiye bağlantı haline getirerek daha güvenli, konforlu ve kullanışlı olmasını sağlayan tasarımlara dönüştürmektir. Belirli bir akıllı ev formatı yoktur. Ev sahiplerinin isteklerine göre akıllı ev şekillendirilir. Akıllı ev sistemlerinde bir ev içinde yapılabilecek örnek değişiklikler şunlardır. Yani akıllı olmasını sağlayacak özellikler, işte ev dışında farklı bir ortamda evdeki kameralara bağlanarak evin güvenlik kontrolünün yapılabilmesi, bu en basiti çocuklar, en çok kullanılanı. Su, gaz ve sızıntı problemi olabilecek durumlarda vananın kapatılmasını sağlamak gibi mesela bakın. Bu bir çoğunda yok ama alttaki aslında şu varsa akıllı ev olmuş oluyor şu üstteki özellik. Bu zaten yani iki tane telefonunuz olduğunu düşünün. Bir tane telefonu koydunuz eve, bir tanesini de dışarıdan aradınız, kamerayı açık bıraktınız ya da otomatik cevaplamasını sağladınız. Dışarıdan evi izleyebilirsiniz. Ya da bir tane kamera koydunuz. O kameraya uzaktan internetten IP üzerinden bağlanıp izleyebilirsiniz. Bu bir nevi evinizi akıllı eve dönüştürmüş oluyor. Akıllı fabrikalar var aynı şekilde. En önemli kısmı yine sensörler vardır çocuklar. Yani sensörler burada işin akıl boyutunu katıyor. Yani veri almanızı sağlıyor sensörler. Sensörler imalat sektörüne son birkaç yıldır kullanılır ve birçok çeşidi mevcuttur. Bunlar arasında basınç, yakınlık, temas, ölçüm, yer değiştirme, hız sensörleri, döner kodlayıcılar, kod okuyucular bulunur. Sensörlerin tamamı elektromanyetik, fotoelektrik, optik, radyo ve diğer sinyaller gibi çeşitli girişleri kullanmaktadır. Bunları da geçelim.
Hocam ders bitti galiba.
Efendim,
Ders bitti galiba hocam.
kaçta başladık?
50 geçiyor.
50 geçen başladık. 2 saatiniz var zaten çocuklar. O zaman diğer derste devam edelim.
Evet.
30'dan başlıyor, 12.30'dan başlıyor. Peki, diğer derste
Da başlıyor
30'da başlıyor hocam.
devam edelim o zaman.
hocam.
Tamam, biraz sonra görüşürüz o zaman. Görüşmek üzere.